Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdurrahman. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Ee, bu son zamanlarda videonun altına çok fazla yorum geliyordu. Hani P O V sürüş gelsin, gece P O V sürüş gelsin. E, hani ben de en azından akşam yemeğimi yedim. Hani hafifte canım sıkılıyor, ne yapabiliriz diye düşündüm. Hani arabaya atlayayım, en azından bir P O V sürüş çekelim. Biraz sohbet muhabbet ederiz. Araç hakkında biraz bilgi veririm. Laguna alınır mı alınmaz mı? Biraz da kanalın işleyişi hakkında bilgilendiririm sizleri. Videoya geçmeden önce videoyu, videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Videoya geçebiliriz. Arkadaşlar aracın içine geçtik. Şöyle yavaştan yola bağlanalım. Hani akşam oturuyordum yemekten sonra böyle bir yorumlara bakayım dedim. Hani birkaç tane arkadaşlarımız hani üst üste P O V sürüş gelsin, P O V sürüş gelsin. Hani ben hani çıktım, canım sıkılıyor. Dedim en azından çıkan biraz sohbet muhabbet ederiz. Biraz arabanın hakkında bilgi veririm size. Hani şu ana kadar nasıl sorunla yaşadık. Şu abimiz geçsin, yola bağlanalım. Yol vermeye niyeti yok abinin. Şimdi bizim emektar Laguna'yı bilenler bilir arkadaşlar. iki bin iki model bir altı benzin L P G'li araç. Şu yani önceden biraz araç hakkında bilgi vereyim. Hani araç Laguna alınır mı? Atmosferik araba alınır mı? Ondan sonra biraz sohbet edelim, muhabbet edelim. Kaç yıldır bizde, yani ne gibi sorunlar yaşadım. Onlar hakkında böyle ufak bir sohbet muhabbet edelim sizlere. Yani çok fazla sıkıştırmayacağım aracı. Hani böyle sakin sakin muhabbet ederiz. Tabi ileride hani aksiyonlu bir şey olursa biz de eşlik ederiz <laughs> tabii onlara. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu bizim üçüncü Laguna. Hani bundan önce iki bin motor Volvo motoru yüz kırk beygir olanlardan vardı. Bundan önceki de gene bir altıydı. Şöyle iki bin motorları çok fazla önerilmiyor. Niye diyeceksiniz? iki bin motorlarda hani çok fazla bakım verilmiyor. Üstüne bir de elektrik sorunu var araçlarda. Hani ustasını bulmak da biraz sıkıntı. Şu B M W abi önümüze atlamasın. bir altılarda hani kronik sorun var mı? Şöyle söyleyeyim, hani kasa biraz ağır olduğu için alt takım orijinalini bulamıyorsunuz. Bulamadığınız zaman da yan sanayi takmak mecburiyetinde kalıyorsunuz. Ondan dolayı bu da hani ileride tekrardan parçalaşmasına sebep oluyor. Hani şöyle örnek vereyim. Mesela benim sağ amortisör takozu rot başından ses geliyor. Hani orijinal takmamışım, uygun fiyata takmıştım. Orijinali bulamadım çünkü idareten. Hani dört ayda bir de bizim yollarına çok etkisi var. Özellikle yollar çok fazla bozuk olduğundan dolayı. Yani çok ses yapıyor. Şu an ses geliyor mu bilmiyorum da hani çukurda geçince takır tukur ses yapıyor. Yeni parçasını istedim. Hani büyük ihtimalle yarın gelecektir diye tahmin ediyorum. Hani onun dışında aracın kronik bir sorunu var mı arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Şu an araç üç yüz altı binde. Hani aktif olarak da kullandığımız bir araç. Şu ana kadar ne sorun çıkardı? Hani dediğim gibi genel olarak alt takım zaten bunlara kronik olarak rot başı sorunu var. Onun dışında hani herhangi bir sorun sıkıntı yaşamadım. Tabii bunun en çok En önemli etkeni arkadaşlar bakımların zamanında yapılması. Hani bakımını yaptınız mı hani sizi üzmez Lagunalar. Hani şöyle fiyat bandını merak edenler olur illaki. iki yüz elli üç yüz bin lira bandında bir piyasası var arkadaşlar. Yani çok fazla bir yüksek değil. Hani şu an bu zamanda hani Tofaşlara, Broadway'lara iki yüz bin lira veriyorlar. Hani iki yüz bin lira onu alacağım, üstüne elli yüz daha koyarım. En azından klimalı, A B S'si olan konforlu bir de segment aracı binerim. Benim için daha mantıklı. Ama hani Laguna'yı çok fazla kullanmadılar. Yani iki bin motorlarda elektrik sıkıntısından dolayı hani korkuyorlar. Çok fazla yanaşmıyorlar. Hani şöyle söyleyeyim, Laguna alınır mı? Hani al sat yapacaksanız hani alınmaz. Niye alınmaz? Piyasası ağır olan bir araç. Hani çünkü insan korktuğu için çok fazla yanaşmıyor. Ama şöyle iki yüz elli bin üç yüz bin lira bandında bir param var. Hani kendime konforlu bir araba binmek istiyorum. Hani temiz bir Laguna olursa hani binilir. Ben olsam iki yüz elli üç yüz bin lira bandında bir Laguna alıp binerdim. Hani konforlu bir araç. Hani sevdim, hani yol tuşu olsun, motoru olsun. Hani gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Hani tabii kasa ağır olduğu için biraz da motor hani yokuşlarda zorluk çekiyor ama düz yolda hani normal eğimlere hiç sıkıntı yaşatmaz size. Hani klimanızı açıp çok, çok rahat bir şekilde çoğu yere gidip gelebilirsiniz. Hani ben keyifle ve severek biniyorum. Dediğim gibi bu bizim üçüncü Laguna'mız. Yani şöyle şu an seksenle gidiyoruz. Ortalama iki bin iki yüz devir bandında. Yol sesi yok denecek kadar az. Rüzgar sesi yok denecek kadar az. Hani çok yüksek hızlar değil ama hani sadece hafif belirgin olarak bir motor sesi var tabii, bu da yanına hani yorgunluğuna veriyorum bunu. Hani şu an bir mesela yüze gelelim, hani otoban hızlarına biraz hızlanalım. Şu anda yarım gaz yapıyorum, hızlanmasını görüyorsunuz. Şu an düz yol. Hani şöyle tam üç bin devirde arkadaşlar, üç bin yüz devirde yüz onla gidiyor. Hani motor sesi rahatsız ediyor mu? Yok. Yol sesi var mı? Yok denecek kadar. Sadece hafif bir rüzgar sesi alıyor da sol tarafta. Hani Renault grubunda yanlış değilsem kronik olması lazım. Çünkü hani bindiğim tüm Renault'larda sol taraftan ufak ses alıyor. Hani virajını söyleyeyim, virajı da gerçekten rahat, çok güzel bir şekilde viraj alabiliyorsunuz. Keskin virajları yüz altmış yüz yetmiş çok rahat bir şekilde dönebiliyorsunuz. Yani şöyle çok hızlanmayalım. Şimdi bazı arkadaşlarımız hani merak ediyor bu kanalı aç, açma, hani nereden esti de kanalı açtın. Şu arkadaşlar ben hani çocukluğumdan gelen benim bir araç sevgim var. Hani arabaları çok severim hani böyle. Çok fazla ortamlara arkadaşlar takılmam ama araçlar olduğumu severim. Hani sanayiye giderim, ustalara sohbet ederim. Hani aracın bir sorunu sıkıntısı oldu, hani önceden ben teşhis etmiş gibi yaparım. Daha sonra ustaya giderim. Hani derim ki buradan buradan ben şüpheleniyorum. Usta bakar. Hani doğruysa onları değiştiririz. Hani o küçüklüğümden beri var. Hani ehliyetimi alayım, bu işi yapayım, hani arabalar çekelim, hani sohbet, muhabbet, hani edindiğim araçlar, hani ben mesela videoları izlemeyi çok severdim. Hani bizim büyüklerimizden Doğan abi var. Doğan Kavak bilenler bilir. Hani Doğan abiyi çok izlerdim. Hani Doğan abi izleyerek büyüdük biz. Hani ben de büyüyünce Doğan abi gibi olmak istiyorum. Hani videolar çekelim. Hani anı olarak kalsın burada. Hani ehliyetimi aldım. Covid çıktı. Ondan sonra Allah tekrarını yaşatmasın. Hani altı Şubat depremi yaşadık. Çok fazla vakit bulamadık. Ondan dolayı hani biraz aksadı. Bu arada arkadaşlar üniversite okuyorum ben. Sağlıkçıyım.
Hani artık bol bol zamanımız var. Hani zamanımız da varken hani artık yavaştan bismillah deyip başlamak istedim. Hani sizin çekmemi istediğiniz araçlar olur, incelememi istediğiniz araçlar olur. Hani bunları yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince temin edip çekmeye çalışırım. <laughs> Hani şu an kanalda hiç elektrikli araba yok. Hani Togg olsun, Tesla olsun veya başka markalar, Hyundai'nin modelleri olsun. Hani çekmeyi çok istiyorum ama şu anda maalesef araç bulmakta biraz zorluk çekiyorum. Yok. Hani hızımız, bazıları diyecek hani şu an hızımız yüksek değil de. Hani aracı en azından neler yaptığını az çok insan tatmin edebiliyor. Hani araçta yatma meyilimi yok. Hani şu an konudan konuya geçtik de <laughs> yatma meyilimi yok. Hani sadece yüksek hızlarda hafif arkayı bırakacakmış gibi oluyor ama bırakmıyor. Hani geçen çok bir sert virajda arkasını bırakacak gibi yaptı, yapmadı. Hani gaz oturuyorum direkt kafadan yola oturuyor. Hani yol tutuşu gerçekten severek bindim bir araç. Şöyle tekrardan elektrikli arabalara döneyim. Hani Togg ve Tesla'yı incelemeyi çok istiyorum. Hani şu anda hani konuştuğum abiler ya çoğu müsait olmuyor. Ya çok hani bu tarz şeylere yanaşmak istemiyorum. Hani çekimlere izin vermiyorlar. Ondan dolayı da elektrikli araç çekmedim. Ama inşallah en yakın zamanda çekmeyi, çekeceğim bir tane araç. Bizim kanalda arkadaşlar büyük ihtimalle hani bu şekilde ilerleyeceğiz. Hani elimden geldiğince çok fazla araç incelemesi yapacağım. Hani mesela böyle değişik hani bu tarz vloglar çekeriz. Karşılaştırma videoları olur. Mesela far parlatma videosu biraz araştırdım, hani far nasıl parlatır? Mesela bizim aracın farları par sararmışlardı. Onları parlattık. Hani mesela bizim Mondeo, geçen çektiğimiz Mondeo farları sararmıştı. Hani far parlatma nasıl yapılır? Hani bu tarz eğitici, öğretici içerikteki videoları da elimden geldiğince paylaşmaya çalışacağım. Hani genel olarak bizim kanaldaki hani düzen ilerlememiz bu şekilde olacak. Hani genel tamamen araçlarla ilgili olacak. Yeri gelecek eğleneceğiz, yeri gelecek hani Allah üzüntü vermesin de hani yeri geri gelecek üzüleceğiz. Hani yol olarak bu şekilde ilerleyeceğiz. Hazır yol boşken şöyle bir aracın hızına bakalım. Ama şu an o bizim size bahsettiğim yokuşu çıkıyor. Hani şöyle dörtte çekelim. Hani atmosferin bu sesini çok seviyorum. Yani gerçekten çok güzel bir sesi var. Hani devir çevirdikçe çeviriyorsunuz. Şu an ayağım kesinlikle dipte değil. Şu an hız göstergemiz yüzde sanki takılı kaldı da bizim hız göstergesi bir şöyle bir sorun var. Hız bazen yüzde takılı kalıyor. Normalde üç binde birde yüz on, yüz on beş bandına gidiyor. Ama şu an galiba hızımız <laughs> yüzde takılı kaldı. Hani hatta düştü de. Hani eski araba, hani sonuçta yirmi iki yıllık bir araç, kilometresi de var. Hani bu tarz sorunların olması hani normal olacak illaki. Hani şöyle yavaşlayalım, belki düzelir.
Hani ileride Laguna'yı değiştirir miyiz? Hani değiştirme şu an değil. Hani ilerleyen zamanında başka araçlara geçebiliriz. Ama Laguna'nın yeri her zaman bende ayrı olacak. Hani çünkü Laguna'yı ben severek bindim bir araç. Hani bir de Laguna, ben araba sürmeyi hani Laguna'da öğrendim. Hani diyorlar ya erkekler için ilk sürdüğü araba çok özeldir. Bu da benim gibi öyle bir şey. Burada şöyle yol boş, gene bir oturdum. Şu an dip gaz gidiyorum. Hani gördünüz <laughs> direkt yüz ondan yüz otuza attı. Hani dört bin devirde arkadaşlar ortalama yüz kırkla gidiyor bu araba. dört bin beş yüz bandı yüz altmışla gidiyor. Hani gene bir basalım, şu an düzelmiş olması lazım. Yani şu an araçta iki kişiyiz. Bagajımızda eşyalarımız var. Şu an gaz sadece dokunuyor. Hafif yarım çeyrek gaz diyelim. Yani şöyle çok fazla hızlanmadan. Yani şöyle yüz kırkla çok stabil bir şekilde gidebiliyorsunuz ama şöyle söyleyeyim. Hani motor sesi var arkadaşlar. Hani bazıları yok diyerek kandırma olmasa hani dört bin devirle gidiyor. Atmosferin verdiği hani bir şey var. Motor sesi dört bin devirden itibaren geliyor. yüz kırkla giderken var. Hani bunu nasıl kesebiliriz? Bir izolatör takarsak motor sesini kesebiliriz. Hani bir de bunun motor sesi biraz hani fazla, yani bir sorun varmış gibi hissettiriyor bana da. Hani yakın zamanda zaten yarın parçalarımız gelirse bunlar da ustayla, hani ustaya göster hani bu sorun neyden kaynaklanıyor olabilir. Mesela bizim burada keskin virajı, sert viraj değil de hani sert bir dönüş gibi bir şey var. Yani şöyle yüzde girdiğimizde hani çoğu araçta mesela Kurya'ya denedik, Ege'ye denedik. Hani doksan yüze giden araba çok fazla yatarak gidiyor. Ama bunda herhangi bir şey yok. Şurada ufak bir virajımız var. Hani hiç yatmadan çok güvenli bir şekilde dönebiliyorsunuz. Yani arabanın eksiği ne olabilir? Hani araba altı istiyor ya da beşinci vites devir oranı biraz daha uzun olsaydı hani daha iyi olurdu. Çünkü hani araba hani yüz kırk ile üç bin devir bandına gitse daha iyi olurdu ya da üç bin beş yüz devir bandına. Hani bu da eski araba o kadar da olsun. Hani gülü seven dikene katlanır diye bir söz var ya. Bunun da eksi motor sesi olsun.
Şöyle biraz şehir içi kullanımından da bahsedeyim size arkadaşlar. Şehir içinde hani zorluk veriyor mu araç? Hani ne tür zorluklara karşılaşırsınız? Hani direksiyon çok sert mi? Hayır, çok sert değil. Gaz tepkimeleri nasıl? Gaz tepkimeleri gayet iyi. Hani şöyle ufaktan biraz şehir içine de girelim, en azından şehir içi gidişini de görmüş olursunuz. Süspansiyonları arkadaşlar hani şehir içinde biraz sert, takırtı yapıyor, biraz takırtı tukurtu yapıyor çukurlardan geçtiğiniz zaman. Ama uzun yolda herhangi bir sertlik yok. Tamamen hani yumuşaklığını hissediyorsunuz. Ha, şehir içi sert, uzun yolda yumuşak. Hani çok değişik biraz süspansiyon altı var. Onun neden öyle ben de bilmiyorum. Hani eskiden makam aracı olarak kullanılan araç zaten bilenleriniz bilir Laguna'yı. Ha, şehir çok konforsuz mu? Hayır, konforsuz değil. Konforlu bir şekilde gidebiliyorsunuz. Sürüş pozisyonu nasıl arkadaşlar? Hani koltuğu ben zaten araçta hani ipte oturmayı seviyorum. Koltuğu gayet rahat. Sadece yanal destekleri biraz daha sarsaydı araba sizi daha iyi olurdu. Yanal destekleri biraz zayıf, onu söyleyebilirim. Araçta arkada, özellikle arka koltuklar arkadaşlar. Arkalar hani gerçekten çok rahat. Hani döşek gibi diyebilirim. Hani arkada oturduğunuz zaman istediğiniz bir şekilde yatıyorsunuz. Camımız yeterince uzun. Hani ben çok fazla uzun torpido sevmem. Torpidosu ideal seviyede. Hani her şey sürücünün elinin altında. Yakın zamanda arkadaşlar hani çok iyi bir şekilde hani ilerledik. Hani şu anda bin kişiden fazla bir aile oldu. Bir topluluk oldu. Şöyle camı atalım şunu. Camımız buğulandı. Camımız açılsın. Hani bir kişilik bir aile olduk. Şimdi bu zamana kadar <clears throat> bana destek olan, yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hani siz olmasaydınız bu seviyeye gelmezdim. Bu kadar büyümezdik. Umarım hep birlikte daha büyük bir aile olacağız. Daha da büyüyeceğiz. Abi sana yol vermedim, kusura bakma. Umarım daha büyük bir aile olacağız. Daha iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Hani sizin desteğiniz olduğu sürece biz büyüyeceğiz. Hani destek olmadığı zaman hani hiçbir şey yapamayız. Hani çekmemiz istediğiniz videolar olur. Yorumlarda belirtirseniz hani elimden geldiğince çekmeye çalışırım. Hani yapmamı istediğiniz şeyler. Hani sanayi vlogu çeker miyim? Ben yarın sanayiye gideceğim. Hani o muamma yapabilirim de yapmayabilirim. Hani çok fazla uzun bir şey, sürecek bir şey değil. Yani genel olarak konseptimiz bu şekilde gelecek arkadaşlar. Hani kendimden bahsedeyim, yirmi yaşındayım. Dediğim gibi sağlık şimdi üniversite okuyorum. Hani bakalım, umarım iyi bir yerlere geleceğiz. Hani bana istediğiniz zaman Instagram üzerinden ya da yorumlarda yazarak ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yani size cevap vermeye, yanıt vermeye çalışacağım. Şöyle son olarak aracın yakıtından bahsedeyim. Ee, sonra yavaştan videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, araba yakıyor. Nasıl yakıyor diyeceksiniz. Hani benim Laguna özelliğimi bilmiyorum da hani o fabrika verisi şehir içi on nokta sekiz litre diyor. Ama on nokta sekiz litre ben daha şehir içi görmedim.
Hani sakin kullanımda on iki on üç, biraz performanslı kullandığınız zaman on beş litreleri çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama uzun yolda sekiz dokuz litre bandına düşebiliyorsunuz. Tabi araçta L P G olduğu için hani benzine göre biraz daha uyguna geliyor. Ama yakıtı biraz fazla, hani kasa ağır, motor biraz zor-, zorlandığı için hani biraz araç yakıyor. Hani benzinli araçların çoğu hani ortalama dokuz on litre bandına geziyor. Hani şu an yeni çıkan mesela Megane şehir içinde yedi buçuk litre yakıyor. Hani Laguna yedi buçuk litre yaksa, yedi buçuk litre yaksa şehir içi benzinde. Hani L P G'de kullanmazdım ben. Hani çünkü mesela şöyle söyleyeyim, bunun deposu altmış altı litre. Bir depo benzinle şehir içinde arkadaş altmış altı litreyle ortalama altı yüz elli kilometreye gidiyor, gidemiyor. Yani taş patlasın çok sakin kullanırsan yedi yüz kilometreye gidersin. Hani onun dışında gidemezsin. Hani yakıtı var arkadaşlar, onu şöyle söyleyeyim. Ama iki bin motorların, hani Volvo motorlar, bir de Renault motoru var. Hani hacim olduğu için hani kasayı daha rahat bir şekilde yürütebiliyorlar. Hani onların yakıtı biraz daha iyi. Yani ya onlar arkadaşlar hani şehir içi de bu şekildeydi. Hani çok fazla şehir içine giren, hani şu an çevre yolundan geldik. En azından konforlu gidişini görmüş oldunuz. Yani genel olarak videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım keyifli izlenen bir video haline gelmiştir. Hani bu tarz P O V sürüşler gündüz olur, gece olur. İstiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hani olursa bir dahaki seferde Mondeo ile P O V sürüş çekebiliriz veya Chery Omoda beş olur. Ya da Ford Focus olur. Başka istediğiniz bir araç olursa bunlarla P O V sürüş gelir. Hani bu sefer çok fazla hızlı yapmadık. Hani performansa çok fazla bakmadık. Hani bu tamamen sohbet amacı, hani böyle aracı tanıma, kendimi tanıtma gibi bir şey olsun dedim. Yani yollar bu şekildeydi. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim arkadaşlar. Aynalarımız da hani biraz küçük. Hani aracın alt kısmına çok fazla hakim olamıyorsun. Aynaları biraz daha büyük olsaydı daha iyi olur. Bunu unutmadan söyleyeyim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hani bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.